Evet, yarışmacılarımız son kez mas güreşi oynayacaklar. Öyleyse hadi bakalım. Mavi Ay şu an önde gidiyor ama sonunda ne olacağı hiç belli olmaz. İlk puan Pençezen'in.
Nasıl?
Pençezen hızlı başladı. 2-0.
Nasıl ya?
Şimdi bunu giyince süper mi olacağız?
Görünmez olabiliyor muyuz peki?
Keşke evladım, keşke.
Demek İskender'i bunun sayesinde yenebildin.
Aynen öyle.
Vay be. Keşke bana bunları daha önceden anlatsaydınız. Harikaymış.
Madem sen de artık bir zaman bozan olduğuna göre bunu giymek senin hakkın.
Ama o zaman sen kaybedersin.
İyi ya. Ama Cenk İskender'i nasıl yendi diye ağlayamazlar bu sefer. Biz de şüphe çekmemiş oluruz.
Yahu insanın yeğeninin taktik dehası olması gibisi yok ya. Vallahi bir dayı olarak herhalde benim en mutlu günüm bu mu acaba? <laughs> Hadi göreyim sizi.
Şu an için durum 3-0 sayın seyirciler. Bakalım mas güreşi karşılaşması nasıl sonuçlanacak?
Hadi İskender.
Hadi Arda.
Ve mas güreşini 3-2 Pençe Zen kazanıyor.